Bir dakika, adını söyleyemediğim saklambaç oyunu mu ne öyle bir şey, saklambaç oyununa benzeyen bir oyun oynuyoruz. Yok, saklambaç oyununa evet biraz benziyor ama saklanmıyorsunuz, onu söyleyeyim. Adını zaten yazarım açıklama. Aha, harita seçelim. Şunu seçelim, merak ettim. 2 oldu oyun. İnternetim giderse <laughs> konuşamıyorum bile daha. Şaşmayın çünkü nedenini internetimiz gibi. Anladınız siz, neyse. Çok ağzımı da bozmak istemiyorum. Neyse hadi başla artık sen de. Tişörte bakın, ben düştüm. Bu arada bu oyunda Run Robux'suz. Evet bakın şu anda hızlı gidiyorum. Olmamız gereken yerdeyiz arkadaşlar. Zirvedeyiz. Oo, neyse boş yapmayacağım. Bunun kafasına çıkacağım. Sinir oldum. İtebilir miyim bunu? Neyse.